Yani oğlum ne yapıyorsun? Videoya giriyorum ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Unturned Rust sunucumuzda birazcık böyle komikimsi şeyler yapacağız. İnsanları trolleyeceğiz. Sunucumuzda çoğu sunucuda olan komutlar mevcut. Slash store slash chest falan filan var. Slash storage falan filan var. Ee, onları kullanarak insanların ee, evlerini trolleyeceğiz. Şimdi ben streamer modu açtım. Herkesin ismini gizledim. O yüzden kimsenin evi gözükmesin diye. Hatta şurada streamer'da hiçbir şey gözükmüyor. Ee, insanların evi gözükmesin diye hatta hiç haritayı bile açmayacağım. Evlerin içinde kimin evin sahibi olduğunu bile anlamayacaksınız o yüzden. Legend. Çek şimdi. Bir tane adamın yanına başlayalım. Adam nerede oğlum? Aha. Dur dur. Bunlar raidliyor mu burayı? Aa, aa, dur dur. Adam içeri mi girdi?
Masifcim aşkım hoş geldin. Gizli
Yukarı gel Masif. Kanka Masif ayıp değil mi? Niye öyle yere, yere alıyorsun ki onları?
Dur kaldıralım dur.
Masif Bey yani hepsi bizim eserimizdir. Senden öğrendiğim raid videolarıyla işler yapmaya çalışıyorum.
Adam nerede şu?
Videoların çok iyidir ha.
Konuşan kim konuşan? Oğlum ne yapmış bunlar böyle? Raidlemişler mi burayı?
Reis, reis bir ses var, bir ses var ya. Bir duyak güzel bir sesini.
Ya şu Veniş'i aç da bari görek seni.
Tamam başkalarının yanına çek, başkalarını Legend. Başkalarının yanına çek. Kim var burada? Aha. Hop. Bu ne yapıyor lan?
Lider.
Nereye gitti lan o adam? Legend. Lan.
Arda D C'deyim, adamlar bak orada vardı.
Neydi lan onun ismi? Oyundan mı işte hile miydi o Legend?
Sen gel konuşmaya, ben D C'deyim.
Bak bak bunlar çok iyi trollenir. Bak şimdi gel gel. Gel gel. Gel.
Nereye gittiler? Bak şimdi.
Abi.
<laughs> Çocuklar çıldırdı oğlum. İyi tabela. Koyamıyorum ki, araya clean var. Dışarı koymam lazım. Ne oldu? Raid'i bıraktılar mı? Oğlum sen Vanish'te değilsin bu arada. Ben seni gördüm. Bildiğim ben şu an seni görüyorum. Bak yumruk atıyorum sana. Bu sen değil misin? Başkası o zaman. Çıktım ben evin içinden. Sal sal başkaları. O diğer çocuklara çeksene. O küçük çocuklara çeksene, evlerin içine girdiğim. Çok iyi. Dur şimdi. Bak ne yapacağım şimdi de gel. Bekle. Oha eşyalara bak. Manyak oğlum bunlar. Bak bak iyi bak. Dur olmadı, dur bir dakika, dur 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 dur. Vay be, reis çanta yapmış kendine. <laughs> Silah çekiyor bir de bak bak. <laughs> <laughs> Çocuk trollüyor. Çocuk gitti. Nereye gitti o? O herif nereye gitti? O herif nereye gitti? Onun yanına çeksene beni, gidenin yanına. Legend. Çek çek. Ah, geri geldi buraya. Sandıkları mı? Ama dikkat et bak, yok etme. Çek. Evi çekme bak, dikkat et. <laughs> Niye konuşmuyor oğlum bunlar? Tamam sal bunları da, sal sal. Başkalarına çek, başkalarına. Başkalarına çek. Aha. Bu ne oğlum?
Lan ne oluyor?
Ne oluyor harbiden?
<laughs>
Biz yapmıyoruz ha.
Kim yapıyor?
Bilmem, admin var ki.
Yapma yapma, öyle vurma vurma. Anlaşılıyor. Patlayıcı mermi de anlamıyorlar. Adam nerede? <laughs> Tipe bak, tipe bak. Dur dur. Oğlum bu, bu fırın niye böyle kafamız kadar lan? Oha, fırına bak, benim boyumda.
<laughs> Silah çekiyor bak ben silah çekiyor. <laughs> Evi geziyor evi. <laughs> Dur dur. C B versene. Nasıl korktu şu an var ya, nasıl korktu. Destek tarafı açıyor kesin. Gitti şu an. Oha, itemlara bak.
Gözükmüyor oğlum.
<laughs> Silah sıkıyor. <laughs> Adam çıldıracak onu. Ulan ya. Abi bir tane şu kapıdan spamlasan ya, kapı koysam locket kalsa kapı. <laughs> Evin içini mi tarıyor? <laughs> Evin içini mi tarıyor? Çeksene yanına beni. <laughs> Ay, yedireceğim ya.
Evin içini baltalıyorum. <laughs> Dur dur dur, yere odun atayım mı yere? <laughs> O yere odun atayım mı? Ağaç kır diye. <laughs> Ay. Kapıya bakalım. Ay. Oh, yoruldum. Arkadaşı geldi, arkadaşı da geldi, arkadaşı geldi, bak bak. <laughs> Bak şimdi bak, hiçbirini eve sokmayacağım bak. Çıksınlar dur. <laughs> Tamam yeter yeter. Yeter bu kadar yeter. Dur ben işten çık. Kapıyı düzelt, kapıyı düzelt. Beyler ne yapıyorsunuz?
Aklımı aldın lan. Aklımı aldın babacım ya. Ya aklımı aldın ya.
Beyler, beyler şaka yaptık size, şaka. Kamera şakası.
Allah.
Dur şurayı da düzelteyim.
Hacı bu oyunun böyle şeyi ne? Amacı ne? Biz sıkılıyoruz böyle ama.
Aslında iyi oldu sizi gördüm. Bu blueprintler ne işe yarıyor?
Aha sıçtık. Evet, blueprintler, e, onlarla craft yapıyorsun. Onlar olmadan craftlayamıyorsun.
Tek kullanımlık değil mi blueprintler? Yoksa devamlı kullanabiliyor muyuz?
Hayır hayır hayır, devamlı devamlı. O şey gibi düşün. C dört yapmayı biliyor musun bu oyunda?
Hiç yapmadık da.
Ha. Şimdi o sana gerekli bir malzeme. O sürekli envanterinde olacak, onunla craftlıyorsun. O kaybolmuyor.
Ha, kaybolmuyor. Eyvallah. Dün başladık biz.
Evet sürekli.
Baya dün dört saat, dört beş saat falan oynadık.
İyi süper. Şu e, hammer versene. kırk bir on.
Öyle bir gecede yani sabaha kadar oynadık. Böyle bir şey yaptık. Bakın patlamazsak iyidir. Kapı mapı yamuluyor, bir şey oluyor, üstüme biri vuruyor, ne oluyor dedim.
Hammer ver hammer.
<laughs> Kafam karıştı.
Şunu alın, bununla tamir edin evi.
Ya onu yapmadım daha, yapacaktım, eyvallah sağ olasın.
Arkadaşım size yeni kapı verdi. Bunu koyun. Hadi kendinize iyi bakın.
Eyvallah tamam.
Legend çek.
Tamam, dikkat edin. <laughs> Sağ olun, hadi görüşürüz.
Yazıyordu lan Steve'nin. Heh. Araba sıkışmış ki amına koyayım. Dur dur. Lan ne indirdin oraya? Beyler görüşürüz.
Emirhan abi, Emirhan abi, raid at Emirhan abi.
Yürü <laughs> yürü oğlum, yürü yürü. Adamları ezme amına. Kendimi Avatar filmindeki gibi hissettim. Hani böyle büyük traklar geliyordu, adamlar onlara ok atıyorlardı ya. Bunlar da ok atıyor bize. Vallahi. Al işte. He Allah işte.
Masiva bi oley, Masiva bi oley.
Lan tanıyorlar lan.
Abi, aa açık. Ama bilemedim. Abi hayır ben de bitireyim.
Tamam tamam, bitir videoyu. Kardeşim in bakayım. Legend şunun cesetlerini sil.
Abi Legend abi ne yapıyorsun abi?
Şu arabanın. Arkadaşlar bu videoyu biz burada bitiriyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.